Bir şey mi oldu anne?
Anne kötü bir şey mi oldu ha?
Şimdi hiçbir şey sormadan beni dinleyin. Eğer bu silahlarla alakalı bir tahkikat olursa, birileri bu mevzuyla ilgili bizim kapımıza gelirse, ağız birliği yapıp hiçbir ilginiz olmadığını söyleyeceksiniz. Ola ki silahları taşıdığımız anlaşılırsa Allah korusun, mesulü benim. Sizin hiçbir ilginiz yok. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı Hilal?
Anne anladılar mı yoksa?
Kızım kimsenin bir şey anladığı yok. Ben tedbirli davranmak niyetindeyim. Tamam mı?
Tamam.
Hilal.
Tamam.
Hoş geldin Tevfik.
Hoş bulduk Azize. Kusura bakma haber veremedim malum.
Yok mühim değil.
Kim var içeride?
Kızlar var. Annem de odasında. Ne oldu?
Konuşabilir miyiz? Mühim.
Olurken mutfağa geçelim.
Azize, silahlar konusunda üstlendiğim mesuliyet çok mukaddesti. Lakin bir o kadar da tehlikeliydi. Bir daha böyle bir şeye kalkışmana gönlüm razı olmaz.
Başka çarem yoktu Tevfik.
Her zaman başka çareler vardır.
Sen burada yoktun Tevfik.
Peki hala geri gelmemi bekleyebilirdin. Mustafa Kemal ve arkadaşları o silahları benim iznim olmadan Afyon'a naklettirdiler.
Öyle lazım geldiğinden yapmışlardır.
Keşke öyle olsa. Lakin gayeleri başka. Beni ve benim gibi vatanperverleri ateşin ortasına sürüyorlar.
Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşlarının bu millete hizmetten başka bir gayeleri olduğunu sanmıyorum Tevfik. Hiç kimse bunun aksine beni ikna edemez. Müsaadenle.
Artık o saatçiye gitmeyeceksin. Bir süre ortalıklarda görünmeni istemiyorum.
Fena bir şey mi oldu?
Hayır.
Sadece yoldaki dikenleri temizliyoruz. Önümüz açıldığı vakit yardımına muhakkak ihtiyacımız olacaktır.
mister Hamilton, um, Miralay Tevfik'le alakadar olmamı istemiştiniz.
Hmm. Ondan da bir süre uzak durun. Malum yeni evlendi şimdi. Tatsızlık çıkmasın.
Hı, doğru.
İyi günler.
İyi günler.
Oriste. Teğmen, malumatım olsun istemişsiniz. Halit İkbal yeni bir yazı yazmış.
Θεέ μου, συγχώρεσέ με. Yüce Tanrım, sen affet beni. Ben vatanıma, aileme ihanet ettim. İhanetimin bedelini ödeyeceğim çünkü buna dayanacak gücüm yok. Ne saklanacak ne de sığınacak yerim var senden başka. Sen lütfet bana. Sen geri çevirme beni. Sevgin uğruna, sınırsız merhametin uğruna bağışla ihanetimi ve öyle al yanına. Βοήθησέ με.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.